Nişantaşı Üniversitesi olarak bu yıl yirmi üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Randevu İstanbul Film Festivali'ne ev sahipliği yapmaktan memnuniyet duymakta olduğumuzu ve bundan sonra da desteğimizin devam edeceğini öncelikle belirtmek istiyorum. Bu vesileyle de festivali organize eden TÜRSAK Vakfı'na ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bilindiği üzere Mart ayının ortalarından itibaren pandemi süreci etkisini göstermeye başladı ve eğitim öğretim süreçlerinde de bir paradigma değişikliği yaşandı. Aslında Türkiye buna tam olarak hazırlıklı değildi. Üniversitelerin belki yüzde seksenden fazlası hazırlıklı değildi. Ancak Nişantaşı Üniversitesi olarak güçlü bir uzaktan eğitim merkezimizin olması ve daha önce buna hazırlıklı olmamız dolayısıyla bu süreci rahatlıkla yönettiğimizi ifade etmek isterim. Dijital dünyanın getirdiği tabii imkanları da kullanmak ve öğrencilerimize en iyisini sunma noktasında arkadaşların gayretlerini burada takdir ediyorum. Bu arada elbette radyo, televizyon, sinema araçlarının bu uzaktan eğitimin sunulmasında ne kadar etkili olduğunu da bu vesileyle görmüş olduk. Sanatı insanların duygu ve düşüncelerini, bilinçaltı birikimlerini, yeteneklerini bazen sözlü, bazen yazılı, bazen görsel ve bazen de değişik biçimlerde topluma yansıtması olarak ifade etmek mümkündür. Aynı zamanda sanat, insanlığın binlerce yıl oluşturduğu somut ve somut olmayan kültürel mirasın nesilden nesile aktarılmasında en önemli ve en etkili bir araçtır. Nişantaşı Üniversitesi'nde eğitimini vermekte olduğumuz radyo, televizyon, sinema bölümü için söylenen şu ifadeler, radyo, televizyon, sinemanın tarihsel gelişimi sürecinin o kadar da kolay olmadığını gösteriyor. Ee, televizyon en geç altı ay içinde piyasadan silinecektir. twentieth Century Fox Başkanı Darrick Zanuck bin dokuz yüz kırk dörtte söylüyor. Radyonun geleceği yoktur. Fizikçi Lord Kelvin bin sekiz yüz doksan beşte ifade ediyor bunu. Artistlerin konuşmalarını kim duymak ister ki? Harry Warner film endüstri yöneticisi olarak bin dokuz yüz yirmi yedide bu tespiti yapıyor. Ama görüyoruz ki hiç de gelişmeler öyle olmadı. Çünkü katı olarak belli noktalarda fikir sahibi olmak o kadar da geçerli olmasa gerek. Eğitim boyutuna gelecek olursak, biz istesek de istemesek de duygularımızı yorumlamanın en güzel yolu olarak sanat günlük yaşamımızın içindedir.
Bu bağlamda Nişantaşı Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi'ne sunduğumuz sanatla ilgili eğitimleri diğer e, disiplinlerde verilen eğitimlerin ayrılmaz birer parçası olarak görmekteyiz. Çünkü biliyoruz ki duyarlı, dengeli ve sağlıklı bir toplumun oluşmasında sanat eğitiminin rolü tahminlerin ötesinde bir değere sahiptir. Öğrencilerimize sunmakta olduğumuz ve her disiplinde doğrudan ya da dolaylı alakalı olan sanat eğitimi, doğası gereği onlara hayal etme, eleştirel düşünme, sağlıklı ve yerinde karar verme, kişisel gelişim, sosyal beceriler ve özgüven kazanma, birlikte iş yapma ve yaratıcılıklarını açığa çıkarma alanlarında önemli katkılar sağlamaktadır. Diğer taraftan günümüzde eğitim faaliyetlerinin gerçekleşmesi süreçlerinde verilen bilgilerin kalıcı olmasının sağlanması ve kolay ulaşabilir olması yanı sıra hatırlanabilir olması noktasında da radyo, televizyon, sinema araçlarının kullanımının hem eğitimi sunan hem de eğitimi alan kişilere katkısının tartışılmaz olduğu bilinci içerisindeyiz.